Bir kişiye bir kase pirinç verirsen onu bir günlüğüne beslersin. Ona kendi pirincini nasıl yetiştireceğini öğretirsen onun hayatını kurtarırsın. Evet, bugün bu sözlerin sahibi aynı zamanda bir devlet adamı olmakla birlikte bir erdem öğretmeni olan Konfüçyüs'ten bahsedeceğim. Konfüçyüs M.Ö. 551'de Çin'de dünyaya geldi. Saygın bir aileden gelmesine karşı küçük yaşta babasını kaybetmiştir. Annesi küçük yaşlarından itibaren Konfüçyüs'ün eğitimiyle ilgilenmiş. Gençlik yıllarına geldiğinde ise dedesi ona bakmaya başlıyor. Dedesinin desteğiyle müzik, ok, yay, hesap yapma, Çin tarihi, gelenek ve göreneklerini kapsamlı bir şekilde öğreniyor. İlerleyen yıllarda ise hem annesini hem dedesini kaybediyor. Ve bulunduğu hanedanlığın geleneği olarak 3 yıl yas tutuyor. Yani bir nevi zorunda kalıyor. 19 yaşına geldiğinde ise bir seyahat sırasında tanıştığı Ji Yuan Shi ile evleniyor. Bunun da ismi karışık ya. Uzak Doğu'nun hepsinin ismi karışık. Bu evlendiği eşinden de bir oğlu oluyor. Daha sonraları ise iki kız çocuğu daha oluyor ancak birisi vefat ediyor küçük yaşta. Çin daha o zamanlar oldukça gelişmiş bir politik kültüre, siyasal ve toplumsal bir düzen görünümüne sahipti. Bununla birlikte bu zengin kültür Konfüçyüs'ün yaşadığı dönemde büyük bir çalkantı içine giriyor. Bu çevrede yaşayan Konfüçyüs ise öğretileriyle uyumlu bir topluma giden yolu belirleme ve gözler önüne sermeye kendisini amaç ediniyor. Yani hayatı boyunca erdemli bir toplum için uğraşıyor. Milattan önce 522 yılında bir okul açıyor. Toplumsal düzenin yeniden sağlanması için siyasal ve sosyal anlamda reform gerçekleştirilmesi gerektiğini savunuyor. Devlete karşı, o hanedanlığa karşı. Çocukluk yıllarından itibaren önceki dönem hanedanlık tarihi, yönetim şekli, sosyal ve kültürel yaşam gibi konularda araştırma yapmış ve ideallerinde yer alan dönemi Batı Zhou Hanedanlığı olarak belirlemişti. Eskiye dönük bir lider aslında. Milattan önce 518'de günümüzde hemen Henan eyaletinin Luoyang kenti olan şehre gidiyor. Burada tarih ve müzik üzerine uğraşıyor. Taoizmin kurucusu kabul edilen Laozi ile buluşuyor. Bu buluşma onun düşünce dünyasını şekillendirmesinde büyük rol oynuyor. Öğretilerinin çoğunu burada öğreniyor diyebiliriz. Daha sonraları Lu Beyliği'ne geri dönerek öğrenci yetiştirmeye, öğretilerini yaymaya devam ediyor. Zamanla devlet adamı olarak fikirlerini hayata geçirmek üzere Lu Beyliği'nde idari sistem, toplum yapısında önemli değişiklikler yapıyor. Hani bu amacı olan reformlar vardı ya, onları bir devlet adamı olduktan sonra gerçekleştiriyor. Soyluların yetkilerini kısıtlıyor, herkesin eğitim almasını sağlıyor. Uzun yıllar bu nihai amaçları gerçekleştirmek için uğraşıyor. Yani bir karanlık bir toplumun üstüne doğmuş bir güneş gibi aslında. Ama erdem üzerinde, baskı kullanmadan herkese eşit şartlar sağlamak isteyen birisi.
Birisi diyorum sanki askerlik arkadaşım. Neyse. Konfüçyüs erdemli toplum düzenine gelecek kuşaklara aktarmak için kendisine özgü öğretilerini ömrü boyunca yaymaya çalışıyor. Ancak Çin'de adı filozoflar, devlet adamları, öğretmenler arasında değil de peygamberler arasında yayılmaya başlıyor. Din adamı gibi görülüyor yani. Tabi bu bizde de var. Yani bir adama baktığında bir fikir ileri sürdüğünde onun fikrini dinimiz gibi savunuyoruz. Bu da garip bir şey aslında. Konfüçyüs bir din kurucusu ya da bir reformcu olarak ortaya çıkmıyor. Bozulmuş ve yıkılmak üzere bulduğu kadim Çin dinini, geleneklerini canlandırmaya çalışıyor. Aslında bir reformist değil de bir bilge ya, öğretmen direkt. Hatta bunları ben eskiye inanan biriyim, bir kurucu değil aktarıcıyım diyerek pekiştiriyor. Birebir ağzından yani böyle bir söz. Milattan önce 479 yılına geldiğinde ise 72 yaşında Çin'de hastalanıp ölüyor. Konfüçyüs yeni bir din ortaya koymayı düşünmediği halde Lu eyaleti, yani o hanedanlık, o öldükten sonra adına bir mabet inşa ediyor ve onun adına kurbanlar vermeye başlıyor. Aslında yaşantısı boyunca en çok korktuğu şey bir din adamı olarak görülmek oluyor ve o da gerçekleşiyor gerçekten. 1206 yılında ise Konfüçyüsçuluk Çin'in resmi ve milli dini haline geliyor. Daha sonraları 1949 yılında kurulan Çin Halk Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında çok eleştiriliyor bu düzen ama etkisi hala devam ediyor günümüzde. Evet, bugün Konfüçyüs'ten bahsettim, hayatından, öğretilerinden, yanlış anlaşılmasından. Tabi anladığım kadarıyla bahsetmeye çalıştım. Daha önce çok bilgi sahibi olduğum biri değildi aslında. Sadece isim olarak biliyordum. Ben de videodan önceki günler araştırmalarımla bilgileri aktardım size. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediyseniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.